Bugün sizinle yine bölüm, yine bölüm. Biz böyle bu sefer upuzun yapacağız.
Ulan ardından bölüm çekiyor lan.
Evet, böyle.
Bu ne garip bir şey.
Ne diyorsun Eymen? Ben de işte denizi çerçeveliyorum arkadaşlar.
Abi çalışma masasında ne yapabiliyoruz?
Bak istersen oğlum, Minecraft'ı mı?
Taşlarla falan.
Tövbe station.
Güzel bir şey yapabiliyoruz mu? Yani.
Ben taşlardan denizi çerçeveleyeceğim. Bence iyi ha?
İyi iyi. Abi taş kesici yapabiliyoruz mu ya?
O çok lazım aga. O çok işe yarıyor.
Taş kesici nasıl yapılıyor diye. Vallahi ben de bilmiyorum. Galiba taşları düz taşa çevireceğiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar siz de yorumlarla yazabilirsiniz.
Şöyle tahta yapalım.
Hatta biz ne yapalım? Neler yaparım?
Ne yapalım?
Siz bize söyleyin.
Neler yapalım? Çok mantıklı.
Tek siz bize söyleyin. Biz yapacağız.
Benim yine deney dünyam var arkadaşlar.
Evet, biz de böyle bir sürü yapıyoruz.
Taş kesici yapmak için neye ihtiyacım var?
Oo.
Hemen bakalım. Neye ihtiyacım varmış?
Oh shit.
Bir tane demir, 3 tane düz.
Oo. Eymen, benim işim birazcık zor. Bak.
Tamam. Tamam.
Ya da ben buradan böyle keserim ya.
Hemen şöyle pişirelim. Oh, pişiyor, pişiyor.
Takı tuku şuka a a
İkinci taşımız da oldu. Üçüncüsü hazır. Hadi şu kılıcı yaparak doldur.
Diken mi bir gül mü?
Bir de demir de lazım.
Demir hiç kimsede yok maalesef. Demir nasıl bulamadık ben onu anlayamıyorum.
Hani sen demir set olacak?
Ama olamadım. Demir yok.
Olamadın. <laughs>
Demir yok abicim, ben ne yapayım?
Bu dünyada zaten demir kalmamış.
O zaman madene çık. Maden ara.
Tamam, ben zaten madene gideceğim.
Git git.
Oğlum bu ne lan, ne yapıyorsun? Denizi çevreliyor adam. Ciddi.
Çevreledim bile.
Oo, çöldeymişiz ya. Birazcık gezelim bakalım. Maden var mı?
Gezelim bakalım. <laughs>
Arkadaşlar durun. Bu suya böyle atlanmaz. Bu suya atladığım anda madene gideceğim.
Evet. Bizim de böyle YouTuber'ların böyle bir özelliği var. Siz YouTuber'sanız bunu yapamıyorsanız aa çok ayıp.
Arkadaşlar.
Hemen gidelim şimdi.
İsterseniz yorum yapabilirsiniz.
Madene ışınlanıyorum.
Evet. Eymen sen ne yapıyorsun abicim?
Madene hemen ışınlanıyorum.
Eymen bok tarafından öldürüldü. Çocuk hala ama ışınlanıyorum diyor. Tövbe estağfurullah.
Işınlanıyorum. Dur.
Hiç zannetmiyor.
Işınlanıyorum.
Arkadaşlar cidden size söylediğim gibi bir bölüm yapayım ya. Oğlum benim gece görüşüm az önce niye gitti?
Bilmiyorum, neyse.
Geri geldi ama.
Arkadaşlar madene ışınlandık. Şu an madendeyiz. Kesinlikle bilim kurgu değil. Kesinlikle.
Babaannem bilim kurgu dedi o video.
Kesinlikle.
Ama bu video bilim kurgu değil.
Olamaz arkadaşlar, zombi abone olursanız bu zombi ölür.
Ama biz öyle şeyler yapmıyoruz.
Evet, biz prim kasmıyoruz.
Oh.
Aha.
Prim kasan kim lan?
Durun. Creeper var. Durun arkadaşlar. Ya hak ya.
Hemen garip garip sesler çıkarma.
Oğlum örümcek geliyor.
Ben bu
Örümcek. Örümcek.
denizi toprakla mı kaplasam?
Ölümcek. Ölümcek. Ölümcek.
Eymen dur ya, ben senin yerine ışınlanayım.
Işınlanayım. Şüphesiz.
Geldim. Eymen önünde.
Gelmeseydin. Dur bir saniye.
Git lan. Git.
Hayır, hayır.
Eymen.
<laughs> Tamam. Tamam. Şimdi
Neredesin oğlum sen? Gece görüşü ver.
burada bir tamam.
Gece görüşü ver.
Gece görüşü. Hemen veriyorum.
Ne oluyor oğlum, çabuk ver.
Abi. Tamam.
Tövbe estağfurullah.
Tamam.
<gasps> Demir!
Ne olmuş bunda? Demir.
Lan çıkın, çok iyi var.
Ne?
Git.
Ciddi misin?
Değilim. Da ölüm.
%1.
Gittim. Eymen yardım et!
Sen de bana yardım et.
Aa! Oğlum sağımda solumda önümde arkamda biri var. Aa!
Yardım!
Aa! Oğlum bunlar kaç kişi?
Yardım, yardım, yardım. Hayır.
Eymen oğlum sen de kaç. Bir dakika.
Bir saniye.
Abi öldüm ya. Bekleyin. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok uğraştık ve yaptık. Kestik hepsini.
Evet.
İşleri bitti. Şimdi
Neyse ben elmas bulmaya gidiyorum.
demir toplasana oğlum.
Burada bir misafirimiz kalmış. Oo, bana vurma. Vurma!
Oğlum sen kimsin? Abi.
Arkadaşlar bunları görmediniz.
Kil çekme, kil çekme.
<laughs> Hayır, kill çekmedim.
Gel yanıma.
Dur. Efekt Truye yok. Truye yok.
1 3.
Dur. Hemen senin yanına ışınlanıyorum.
Ratatata.
Lan benim profilim yok.
Ne diyor oğlum?
Oo, tüm demir bana.
Lan!
Tüm demirler bana. Bana. Burada neler var?
Banana. Aa, ben demiri unutmuşum.
Oo, burada su var.
Al. Eymen.
Ben suyu hiç sevmiyorum. O yüzden kaçıracağım.
Vuramıyorum.
Ben çok...
Eymen yardım.
Arkadaşlar galiba ışınlanmamız gerek. Işınlanmamız gerek hemen.
Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar ben ışınlanıyorum.
Ben kaçacağım. Kaçtım ben. Ben kaçtım. Aa, demir buldum yerde. Ne diyorsun? Eymen Türkçe şarkı söyle. Eymen Türkçe şarkı söyle.
Şarkı.
Sen şimdi atan babasını bir vururum. Arkadaşlar cidden Eymen'in dövme videosu gelsin ya. Ah, Creeper gel buraya. Ah, pardon.
Kanki kayıtta mısın lan?
Evet. Oy. Eymen sende kaç dakika oldu?
16.
İyi iyi.
Işınlanıyorum.
Geldim. Aa! Kaç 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 kaç.
Oh bak tam da buraya ışınlanıyorum.
Eymen acil. Beni ışınla. Aga acil. Aa! Aa!
Gel.
Öldüm. Bana gece görüşü ver.
Tamam.
Oğlum dibimi göremiyorum. Elmas mı lan o? Yok değilmiş. Elmas!
Dur. Fırın koy.
Fırın yok ki.
Ne? Ne? Ne?
Ve 4 tane tahtam yok ki.
Benim var.
Oh. Hemen 4 tane tahtayı kullan.
Fırın yapabiliyor mu?
Evet.
Fırın yapamıyorum. Taşım hiç yok. Sende var mı taş? Sende var. Sen fırın bir yapsana.
Yaptım. Artık elmaslarımız var.
Yippee. Eymen bir tane sen alacaksın, bir tane ben.
Tamam. Yakıta böyle.
Aa!
Şöyle.
Ne vuruyorsun Eymen?
Ben vurmadım.
He, zombiymiş.
Arkadaşlar. Lan ben kayıtı kapatmışım.
Ne oluyor?
Arkadaşlar yanlış yere ışınlandım. Neyse arkadaşlar.
Acil gel.
Galiba tekrar
Aga acil gel. Eymen nereye gidiyorsun?
Bye.
Aa! Eymen dur, yardım et.
Ne oldu aga? Ne oldu?
Acil yanıma ışınlan. Acil. Arkamda 500 kişi var. Eymen!
Aa, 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 aa.
Gel.
Neyse kanki ben videoyu
Evet arkadaşlar. Ben videoyu bitiriyorum Saranora.